IV terapi nedir? Aslında IV terapi damardan herhangi bir ilacın ya da bir besin maddesinin vücudumuza verilmesi şeklidir. IV'nin tıbbi olarak açılımı intravenöz, yani damar içi demektir. Aslında burada biraz önce beslenmeye dönmek istiyorum. Bizim yediğimiz içtiğimiz her şey aslında bir ilaçtır. Bu bağlamda biz aslında sağlıklı bireyler çocukluğumuzdan itibaren yetişkinliğimizde, gençliğimizde yediğimiz içtiğimiz şeylerle vücudumuzun ihtiyacı olan her şeyi alırız. Fakat herhangi bir sebeple eğer yediğimiz içtiğimiz besinlerden elde ettiğimiz vitaminler, mineraller, proteinler, amino asitler, karbonhidrat, şeker ya da yağlar yeterli gelmezse biz hekimler bunları hastaya damar yoluyla vermek zorunda kalırız. İşte damar yoluyla verdiğimiz her şeyi aslında biz intravenöz terapi, yani damardan terapi diye isimlendiriyoruz.